Evet, nasılsınız? İyi misiniz Dilara Hanım?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın. Ben de iyiyim çok şükür. Niye buradasınız? Önce onu öğrenelim.
Önce kendimi sınamak ve denemek istiyorum. Tabii bir de çok küçük yaşlardan beri izlediğim bir yarışma programı bu ve sizin karşınızda olmak öncelikle çok önemli benim için. Şu an heyecanımın sebeplerinden bir tanesi.
Aman efendim, estağfurullah.
Kesinlikle. Çok düzeyli bir yarışma olduğunu düşünüyorum ve bu yarışmada yer almam gerektiğini düşündüğüm için şu an buradayım.
Peki efendim, öğrenci misiniz?
Ben 6 senedir, 6 sene önce bitti öğrenciliğim. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Opera Bölümü mezunuyum. Mezun olduğum bölümde de şu an araştırma görevlisi olarak çalışıyorum.
Öyle mi? Çok güzel. Nerede?
Eskişehir.
Peki efendim, kiminle geldiniz yarışmaya?
Bir arkadaşımla geldim, liseden arkadaşım, 15 senelik.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Buyurun. Biraz.
Ben Gözde Yaktu. Dilara'nın liseden beri arkadaşıyım, 15 yıllık. Lise, üniversite hem de iş arkadaşıyım. Beraber geldik buraya. Umarım her şey güzel olur onun için. Ben ondan daha heyecanlıyım şimdi. <laughs>
Biz de aynı şeyi temenni edelim, başarılar dileyelim ve yarışmaya başlayalım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şartları biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyorum.
Efendim geliyor ilk soru. Açılmamakta ısrar edip evde çeşitli güç denemelerine neden olan kapak hangisine aittir? A. Kavanoz, B. Tuzluk, C. Gazoz şişesi, D. Zeytinyağı şişesi.
A. Kavanoz son kararı.
İkinci soru. Ne diyeceğini unuttuğunu söyleyen kişilere şaka yollu hangisi söylenir? A. Kendini de unutsaydın. B. Demek ki yalanmış. C. Benden laf çıkmaz. D. Sorun sende değil, bende.
B. Demek ki yalanmış son kararı.
Tebrikler Dilara, 1000 lira kazandınız. Güle güle kullanın. Sırada üçüncü soru var.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hangi şehrin ismiyle anılan bir meyve yoktur? A. Malatya, B. Amasya, C. Diyarbakır, D. İstanbul.
D. İstanbul son kararı.
Amasya'nın, Diyarbakır'ın, Malatya'nın, Malatya.
Elması, karpuzu, incir, kayısısı.
Kayısı. Aydın olsaydı incir diyebilirdik değil mi?
Kuru kayısı, kuru incir tabii onlar, evet.
Dördüncü sorudayız.
Genellikle ağır olduğu için nehirde taşınan kesilmiş ağacın silindir biçimindeki gövdesine ne ad verilir? A. Sunta, B. Kozalak, C. Kovuk, D. Tomruk.
D şıkkı tomruk son kararım.
Beşinci soru sesli olarak geliyor. Dinlediğiniz türkünün adı nedir? A. Çay elinden öteye. B. Hey gidi Karadeniz. C. Dere geliyor dere. D. Maçka yolları taşlı.
A. Çay elinden öteye son kararım.
Altıncı soru. Uzun yıllar ilkokul birinci sınıflarda okutulan alfabenin kapağında Atatürk hangi manevi kızıyla birlikte yer almıştır? A. Sabiha Gökçen, B. Afet İnan, C. Ülkü Adatepe, D. Makbule Atadan.
C. Ülkü Adatepe son kararım.
Tebrikler. Hiç tereddütsüz cevaplar veriyorsunuz Dilara.
Teşekkür ederim.
Televizyon başında da öyle misiniz?
Genel itibariyle böyle ama herkesin söylediği klişe bir şey var. Gerçekten doğru. Burada sizin karşınızda olmak çok başka bir duygu.
Hiç beraber seyrediyor musunuz Gözde?
Seyrediyoruz.
Yine böyle başarılı.
Eşlerimizle beraber.
Yine başarılı mı?
Çok.
Peki siz?
Ben de başarılıyım. Dilara kadar sayılmasa da başarılıyım yani. Bizim için çok eğlenceli çünkü.
Evet, Dilara'nın başarısı sadece beni yani bir sanatçı olduğu için de mutlu etti.
Dilara çok meraklı.
Çok teşekkür ederim.
Biz eşlerimizle de çok meraklıyız böyle bilgi yarışması oynamaya. O yüzden bizim için çok eğlenceli oluyor.
Evet, 7. sorudayız. Hiç jokersiz geldiniz bu soruya, baraj sorusuna. 15 bin lira ödülü var. Ve bu ödül her halükarda bu soruyu geçtiğiniz takdirde sizin olacak ki geçeceksiniz diye en azından temenni ederim.
Umarım. Umarım.
Geliyor soru. Genç bir kızın posta kutusunda "Kimsin sen" yazılı bir kart bulmasıyla felsefe tarihini öğrenmeye başlamasını anlatan roman hangisidir? A. Sophie'nin Dünyası, B. Zar Adam, C. Simyacı, D. Talihsiz Serüvenler dizisi.
Bu soruda aklımda bir cevap var ama seyirciye danışmak istiyorum.
Pekala. Değerli seyircilerimiz, genç bir kızın posta kutusunda kimsin sen yazılı bir kart bulmasıyla felsefe tarihini öğrenmeye başlamasını anlatan roman hangisidir? A. Sophie'nin Dünyası, B. Zor Adam, C. Simyacı, D. Talihsiz Serüvenler dizisi. Süre 10 saniye. Büyük bir çoğunluğu seyircilerimizin Sophie'nin Dünyası demiş.
Biraz boşa kullandım jokerimi ama öyle demeyeceğim. Tabii emin olmak için kullanmam gerekiyordu galiba. A. Sophie'nin Dünyası son kararım. Çok teşekkürler seyircilere. Teşekkür ediyorum.
Evet, üzülmeyin. Boşa kullandım dediniz ama değerli bir joker kazandığınız yanı sıra bu soruya doğru cevap verdiğiniz için çift cevap joker.
Kesinlikle.
Evet, bir hedefiniz var mıydı?
Aslında hedefim açıkçası bir ve ikinci soruda çok tereddüt ediyordum ben de herkes gibi. Bazen çok kolay soruları günlük hayatta çok fazla kullandığımız kelimeleri, atasözlerini gözden kaçırabiliyoruz ya da yanlış anlamlarıyla biliyor olabiliyoruz. Dolayısıyla ilk iki soru korktuğum sorulardı fakat yedinci soru, yani bu baraj sorusundan sonra biraz daha giderim diye, evet şu an biraz daha rahatım.
Biraz daha rahatsınız artık değil mi? Pek güzel efendim. Peki hedefinizi söylemediniz.
Hedefim açıkçası 60 bin lira gibi böyle bir hedef koymuştum kendime, bakalım.
Konuştunuz mu Gözde?
Konuştuk, 60 bin almadan dönmeyeceğiz dedim.
Evet.
İnşallah öyle olacak.
Peki 60 bin aldıktan sonra tekrar bu sohbete devam ederiz.
Umarım.
30 bin lirada sıra. 8. soruda yani. Geliyor soru. 1923 yılında Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartman'da kurulan kurum hangisidir? A. Gazeteciler Cemiyeti, B. TÜBİTAK, C. MİT, D. Türkiye Futbol Federasyonu.
Artık süre problemi yok değil mi?
Artık yok.
Ben bir telefonla danışmak istiyorum ama mümkünse.
Pekala. Telefondaki jokerlerinizi tanıyalım önce. Egemen Döner, Barış Esen Yaktu ve Hamza Çelik.
Barış Eser Yaktu.
Arıyoruz efendim ve hakkında biraz da bilgi istiyoruz.
Eser Gözde'nin eşi. Biz bu oyunları sık sık birlikte oynuyoruz ve bu yarışmayı birlikte seyrettiğimizde bilgisine çok güvendiğim bir arkadaşım.
Ve çalıyor telefon.
Alo.
Efendim?
Barış Esen Yaktuğ'la görüşüyoruz değil mi efendim?
Buyurun benim efendim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız Kenan Bey?
Eksik olmayın, iyiyim. Eşiniz de burada, o da çok iyi. Hemen sağlığından haber vereyim size.
Teşekkür ederim.
Biraz heyecanlı, siz heyecanlı mısınız?
Yok değiliz.
Pekala, soruyu soracak biliyorsunuz. Dilara size, siz de doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Eser merhaba. 1923 yılında Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartmanı'nda kurulan kurum hangisidir? Gazeteciler Cemiyeti, TÜBİTAK, MİT, Türkiye Futbol Federasyonu. 1923 yılında Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartmanı'nda kurulan kurum hangisidir? Gazeteciler Cemiyeti, TÜBİTAK, MİT, Türkiye Futbol Federasyonu.
Hiçbir fikrim yok ama.
Peki. Peki o halde.
Ne olabilir Dilara?
Yani 1923 yılında Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartmanı. Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartmanı'na çok takılmadım.
Çok ünlü bir apartman. Peki MİT kurulabilir mi?
Yok, MİT düşündüğüm cevaplardan bir tanesi daha eski diye düşünüyorum.
Osmanlılar döneminde var mıydı Milli İstihbarat Teşkilatı ya da başka bir adla mı vardı?
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın daha önce olduğunu düşünüyorum.
Teşkilat-ı Mahsusa gibi bir şey mi? Mesela böyle düşünerek bir yerlere varabilirsiniz belki.
Evet. Türkiye Futbol Federasyonu da bana çok yakın gelmiyor. TÜBİTAK biraz daha taze olduğunu düşünerek aslında Gazeteciler Cemiyeti yakın bir cevap. Fakat emin olamadığım için danışmak istedim. İki tane de joker hakkım var. O iki joker hakkı
Kullanmadan gidersem ve kaybedersem üzülürüm diyor.
üzülürüm. Fakat onları emniyet sibobı olarak da bulundurmak istiyordum. Çünkü iki joker hakkı bana bir soru kazandıracak. Fakat bunda yanlış cevap olursa tabii o jokerlerin bir anlamı olmayacak.
Biraz daha düşüneyim.
Şimdi tekrar bir gözden geçirip ben buna cevap vereceğim galiba Kenan Bey.
İki jokerinizi unutmadan mı?
İki jokerimi
Size mani olmayayım.
unutmadan.
Cevap verirseniz 60 bin lirayı garantileyeceksiniz. Doğru cevap çıkarsın.
O yüzden yani buraya böyle geldik.
15 bin liramız da zaten var.
En azından 15 bin lira garanti görünüyor şu an. Ve A şıkkı Gazeteciler Cemiyeti demek istiyorum ben.
Emin misiniz?
Çok emin değilim ama
Son kararınız.
son kararım.
Evet, size uzak olan bir ihtimaldi, değil mi?
Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Peki. Çok güzel yarıştınız Dilara Aytekin.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Buyurun efendim. Çok teşekkürler.
Çok memnun oldum.
Buyurun.